Necibe teyze, nasılsın, iyisin?
İyiyim elhamdülillah. Sen de iyisin.
Bugünümüze şükür vallahi uğraşıyoruz biz de.
Allah uğraşmadan koymasın, can sağlığı versin.
<laughs> Allah yar ve yardımcınız olsun.
Hepsinin başı can sağlığı.
Kapı Önü Sohbetler diye bir program başladık. İlk konuğumuz sensin. Yahşihan deyince akla hayvancılık ve yoğurt gelirdi. Şimdi biraz sonra senin hayvanlarını da göreceğiz.
Ha, şuraya koydular civciv.
Kim getirdi?
Düne vallahi Recep'in arkadaşı getirmiş.
<laughs> Daha yeni, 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 yeni. Yenilediler bunlar. Geçen yıl verdiklerimiz.
He he he.
Hay maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Hay maşallah. Kaç yıldır Necibe teyze bu iş?
Vallahi kaç yıldır mı?
He, bismillah.
Buraya koştuk, koçelinek besledik.
Besliyoruz maşallah.
70'te 71'de koştum.
71'den bu tarafa. Zaten Yahşihan'da da ya 4 aile ya 5 aile kaldı. Yapan da fazla kalmadı.
Kalmadı. Bunun yavrusu, bu da buzağlayacak.
Yavrusu onun. Evet. Buz alacak. Dur, dur kızım, dur. Nereden nereye geldi Yahşihan yoğurdu? Ne hatamız var biz belediyeler olarak veyahut da vatandaş olarak ne eksiğimiz var? Bir onunla ilgili sohbet edelim dedik ve bugün bizi kapı önüne davet ettin.
Vallahi kurban oldum kuzum, ne diyeyim, ne şeyini gördüm ben hani. Ay Asiye'ni gördüm demiş.
Evet.
Neyse demiş, vazifen yapıyorum.
<laughs> Şöyle ama eskiden bir Yahşihan yoğurdu deyince ben çocukluğumda da hayvancılıkla geçtik. İşte Selimlerin yayladan Yahşihan'dan geçerdik. Kırıkkale Cumartesi Pazarı'na sabah eşekler süzme giderdi ve gittiğimizde de biterdi süzme.
Süzme gider.
Şimdi sadece burada Yahşihan'da 4 veya 5 kişi süzme yoğurdu yapıyor ve hayvancılık iyice azaldı.
Kurban olayım kuzum, yapacağın hayvancılığı canın da çıkıyor da.
Evet.
Maddi durumun el vermiyor yeme.
Yeme. Çok pahalı.
Ha, bunu alıyorsun, bunu ay başı aldın.
Evet. Evet.
Bir daha varıyorsun, zam gelmiş.
Peki müşteri bulabiliyor musunuz süzmede, yoğurtta?
Müşterimiz vardı Allah var, bu sağlık hana.
Evet.
Bunun da Allah var, şöyle komşu yoğurdu, bir yoğurdu var.
Yoğurdu. <laughs>
Öyle maşallah iyi tutuyordu.
Evet. Bu ineğin cinsini kaç yıldır besliyorsunuz siz burada?
2 senem oldu bunu alalı.
2 sene oldu buna değiştirelim.
İki olacak. Cins mi değiştirdiniz bir?
Öteleri verdireceğim.
Evet.
Almayacaktık biz yine.
Bitiriyordunuz artık hayvan ya.
He, bitiriyorduk. Bu da arabada gelince inek 1 milyar üste verdik.
Evet.
Ne verdik? 1 milyar üste verdik.
Evet.
Bana dedi ki 500 kayma verdik dedik.
Evet. <laughs> Kandırdınız İbrahim amcayı da. <laughs>
500 kayma üste verdik dedik.
Evet.
1 milyon demedik.
Eskiden şeyciler gelirdi, dökmeciler gelirdi. Hani yün eksisi alırlardı, onun şey yapardı.
He, yunan.
Orada Dursun vardı, derlerdi ki Dursun dayı, tavuğu tavuğuyla değişirim, üstüne de bir yumurta alırım derdi. Siz ütülmüş gibisiniz biraz, ineğe verip 1000 lira para verince.
He, şimdi bizim ineğimiz Allah için zayıfıydı.
Ha, zayıftı.
Bızası da yoktu.
Evet.
Bunun da bızası vardı, şu dana, onun danası.
Evet.
Mecbur olduk. Ana dedi 500'ünü sen ver dedi Recep, 500'ünü de ben vereyim dedi.
İyi yapmışsınız.
İyi dedim, babana dedim 500 kayma diye. <laughs> Diyelim dedim.
<laughs> Hadi çayını da iç arada.
Hani 500 kaymayla, 500 kaymayla sağdık Allah var hanım.
Evet. Şimdi
İnek de şimdi adamın dediği gibi çıktı. Fazla dedi vermez dedi. Koy ineğe 13-14 kilo süt verir dedi.
evet. Ama bu cins hayvanlar için de yeterli. Bu zaten kırma herhalde bildiğim kadarıyla.
He he he.
Hani tam bir cins de değil, eski Anadolu ırkı da değil.
İşte. He he.
Carse de değil bildiğim kadarıyla.
Bilemedim, cıvık tuttu yoğurdu.
Evet.
Sonra ay karasını aldırınca komşu yoğurduna git geri dedi.
Evet.
Böyle şeye götürdüğüm yerde yeniden bir daha istedi ya.
Şimdi şey de biliyorum, aldığın ürünü satarken zorlanmıyorsun işte, ama inek süt verirse satılıyor.
Hatırlıyor.
Sadece yem girdileri işte burada buğday ekmişsiniz, bunu yem yapacağınız. İşte biraz sonra civcivler, tavuklar falan var. Bir meşgaleyle geçiyor ömür ama yeni nesil bakmıyor mu?
He. Vallahi işte bilmiyorum ki nasıl, şu tavukların da Allah var yumurtasını da yere koymuyorlar.
Evet, alıyorlar.
Recep'in ora.
Evet.
Sütü de Recep'in ora aldı.
Evet.
Süzme de yaptıysam geldiler evimden aldılar. Pazara götürme.
Evet. Süzmenin kilosu ne kadar şu anda?
Vallahi biz 35'e veriyorduk. Şimdi hali bilmiyorum kaçıysa.
30. Daha önce 2 aydır sağmıyorum diye.
He.
Peki Yahşihan yoğurdu nasıl olur? Onu bir anlatsan bana. Hem de tarihe bir not bırakalım. Yahşihan yoğurdu nedir? Bunun püf noktası nedir? Şimdi ben biliyorum ama bizi yeni nesil izleyenler, bizden sonra gelecek kuşak bilmiyor. Özellikle bu sabahları yoğurt çalınca üstüne bir bez, bembeyaz bez olması lazımdı. Bir dinleyelim Necibe teyze senden.
Vallahi yoğurdu şeyde pişiririm.
Odun ateşinde pişmesi lazım.
Odun ateşinde pişiririm.
Evet.
Helkiye çalacaksam 5 kiloluk helkiye çalarım.
Evet.
Belini sararım.
Peki kaç saat pişiyor süt?
Kabardım, azıcık da karıştıracağım.
Karıştıracaksın. Dibine tutmaması lazım.
He, yok tutmaz zaten. Her şeyden dibine su koyun.
İnek tutmuyor mu? Evet.
Yıkarım şimdi sütü pişirdikten sonra.
Evet.
Süt su koyarım.
Evet.
Ağzını kapağını örterim. Ötesi son döktüm hiç tutmaz.
Değil mi? Evet.
Ama su koymazsan yanar.
Yanar.
Çatır çatır yanar.
Sütü kaynadık.
He, kaynadı.
Kabardı, pişti.
Ondan sonra temiz kaplarıma dökerim.
Dökeriz. Bakırdı eskiden, şimdi plastiğe döndük.
He, şimdi gayrı biraz sardı.
<laughs>
Çalarım şey geldi min, azıcık bu niyenkini gayet kaynar çalacağım.
Evet. Sıcak. Püf noktası o.
He.
Peki çaldıkta.
Kaynarı götüren de var, götürmeyen de var.
Evet. Kaç günde mayalanıyor yoğurt?
3 saatte mayalanır.
3 saatte tutuyor, yoğurt oluyor.
He, 3 saatte.
Aa, ben bir gün iki gün 4 saat.
Çatlasa 4 saat.
Ha.
4 saat. Ondan sonra açan dolabına koy.
Şey yapardık biz çocukken, şu serçe parmağını şeye koyardık sütün içine.
He.
Böyle hafiften var mı yine?
Sütün içine. He, bakan da işte et kaynar mı olur, soğuk mu olur ona bakacağım.
Evet. Evet. Ondan sonra bezle çevirir dolarsın.
Öyle çala bezle dolarım. He, ağzını örterim, üstünü de örterim.
Evet, özünü örtersin. O şekilde 4 saat durur.
Ondan sonra 4 saat durur. He, ondan sonra açan yoğurt olur.
Yoğurt olur. Peki yoğurttan süzme yoğurduna geçiş süreci ne Necibe teyze?
Onu yaya döküyorum.
Evet.
Büyük helkelere çalarım çalacağı şey, yaya dökeceğimi.
Tamam. Yani hayvan sayının da fazla olması lazım onda. Hani süzme yoğurdu yaparken ya da az az şey yapıyor.
Vallahi işte sütüm gitmezse haftada 15 günde yayarım.
Evet. Yayarız.
Süt gitmezse.
Evet.
Süt gidince diye ecik aralar.
Evet. Peki kaç kilogram yoğurttan tereyağı ne kadar çıkıyor? Onu hiç ölçtün mü?
Vallahi 20 kilo yoğurt koyuk değil mi yaya? 20 kilo yoğurt koyuk. Bir kilodan hemen az bir şey çıkar.
Sevgili izleyenler, arkada suflör veren de İbrahim abi, o da biz bugün Necibe teyzeyle sohbet ediyoruz ama arkada bize destek olanlar da var. Büyük bir ekip de.
Şimdi yaya ben dökemiyorum ya belimden.
<laughs> Evet.
Belim doğrulmuyor. Belim doğrulmayınca bu döker yaya helkelere.
Evet. Eskiden çam yayıklar vardı.
He.
Sabah namazında kalkardınız değil mi?
Şimdi ya şeyim olsa yine sabah şeyinde kalkarım 5'te.
Tamam. Çam yayıkla mı yapıyorsun, elektrikle mi yapıyorsun artık?
Elektrikte kalmadı.
Elektrik. Çam yayık kalmadı. Çam yayağı vurmak da bir şey istiyordu, değil mi? Sanat istiyordu.
Tabii onu düğünen iyice şöyle düğünen, düğünen, düğünen.
Değil mi? Böyle böyle. Peki buzlu su ve soğuk su kullanılır değil mi onu yaydıkça?
Bunda da soğuk su kullanın işte.
Soğuk su kullanmanın maksatı nedir orada?
Ya kirt çıkar.
Yağı daha çabuk toparlayabilmek. Şimdi
Toparlama bir de şeye kirt çıksın.
evet, hani sert olsun diye.
Şimdi su ılık olursa, su ılık olduğunda yağ cırcırık çıkar.
Evet. He. Sevgili izleyenler, püf noktası tereyağında, yahşihan süzme yoğurdunda Necibe teyze şöyle söylüyor. İşte <laughs> yoğurdu koydu. Yoğurdu yaymak için, yağı çıkartmak için su konulması gerekiyor.
Heh.
Su konurken de soğuk su. Soğuk su konmasının sebebi de yağının bir yana bir yana toplanması ve yağı çabuk elde etmek. Alın.
Şimdi şöyle şey dolabım var benim.
Evet.
Bazen de dolaba koydum yoğurtları ecik gecikince biliyor musun?
Evet.
Şey etmesin, üstü kötü olmasın diye.
Kötü olmasın diye.
O daha iyi oluyor daha ne.
Evet.
Bak suyu istemiyor.
Peki Necibe teyze, yaydık yayı, tereyağını aldık. Şimdi tereyağı ayrı bir ürün. Şimdi elimizde ayran kaldı değil mi? Çünkü ayran kaldı.
Ayran kaldı. Heh.
Evet, ayrandan yoğurda nasıl ulaşıyoruz tekrardan?
Şimdi hörtük süzağımız olur.
Hörtük süte.
He.
Evet.
Torbanın içine kon.
Hörtük dediğimiz ne oluyor?
O şu kadar olur.
Tamam.
O gübürünü sabırını alır.
O zaman şöyle mi oluyor? Yağı aldık, İçinde kalan peynir ve yağ karışımları hörtük süzeninden süzülüyor.
Ha, yağı aldık. O hörtüğün içinde kalır.
Şimdi o zaman bir yoğurttan 3 ürün mü elde etmiş oluyor?
O bizim,
Bak hörtüğü ilk defa duyuyoruz.
o süzmenin yüzünün ağı.
Aha.
O hörtük dediğimiz süzmenin yüzünün ağı.
Evet. Evet.
O yağ süzmeye bir şey gitmez.
Gitmesin. Şimdi tamam, tereyağı aldık, buraya koyduk.
Bembeyaz kalır. He.
Ondan sonra hörtüğü aldık. Ayran kaldı. Ayranı ne yapıyoruz?
Gayrı ayranı da işte boşadırık torbaya.
Nereye boşaltıyoruz? Süzme torbasına.
Süzme torbasına.
Heh, tamam.
Hörtüğü de alırıq, sıktırırım.
Tamam, onu da asarsın dala.
Ha, iyice de bir...
Çünkü benim çocukluğumda yaptığım için biliyorum Necibe teyze.
Tabii canım, davarları vardı.
<laughs> Şimdi de bu adam nereden biliyor diye soranlar olur.
Yok canım, öyle olur mu?
Çocukluğumuz hayvancılıkla...
Bilmiyorlar mı sizin davarcı olduğunuzu, ağalınızı?
Evet. Evet.
Ondan sonra taşlarık gayrı.
Taşlarız derken sevgili izleyenler, şimdi detayları İrfangil çekecekler, onu gösterecekler. Böyle taş atma değil, torbaya kondu taşı.
Oo, şundan büyük taş içeride.
50 kilo.
İçeride.
50 kilo var mı taş?
Tabii.
Ha, dur ona bakalım içeriden.
İçeride büyük şöyle şöyle taşları koruk.
Evet.
Onu koyacağım da işte ben belimi sakat ettim.
<laughs> İşte şimdi 35 lira diyor 1 kilo süzme yoğurda. Diyor ki Necibe teyze o taşları kaldıracağım, inekleri sağacağım, koşuşturacağım diye hastalandım diyor. Çok haklısın ama bunları da birilerinin yapması lazım. Benim korkum şu, belli bir süre sonra Yahşihan yoğurdu kalmayacak ki çok azaldı.
Kalmayacak, kalmayacak.
Evet.
Kalmayacak. Hani kimde var kurban olduğum kızım?
Evet.
Bir Besat'ta var, bir Ali'de var, bir iki aile var.
Behzat Ali'de var. Şurada 2 aile var. 3, 4, bir de Alaaddin Mahallesi'nde 3 aile de var.
He. Öte yanda.
Öbür tarafta.
He.
Torbaya koyduk. Taşları koyduk.
Taşları koyduk. O süzer.
Süzer. Kaç günde süzüyor?
Hizmet edersen işimize süzer.
Hizmet edersek akşama kadar. Hizmet etmedik. Yani iş yoğunluğu öteki güne kalır.
Hizmet etmedik, ötesi ona kalır. Ötesi ona kalır.
Şimdi süzdük. Torbanın içinde sırktı anladığım kadarıyla suyu. O peki o süzülen suyu boşaltıyor muyuz yoksa onu değerlendirebiliyor muyuz?
İlhane korum. Yok yok, akar gider o su.
Peki Necibe teyze, ben çocukluğumda hatırlıyorum. O suyu kaynattığın zaman da bir şey çıkar diyorlardı. Var mıydı öyle bir şey, çıkıyor muydu?
Vallahi ben hiç denemedim başkan.
Çökelek mi diyorlardı ona? Çökelek mi çıkıyor diyorlardı?
Vallahi öyle dediler, ben hiç denemedim.
Denemedim.
Şimdi o başka onun o çıkan suyun
Evet.
böbrekte taş ne varsa daha
He, şimdi şöyle diyor, içersen o süzme yoğurdunun içinden çıkan suyu içersen diyor sevgili izleyenler, böbrek rahatsızlığı ve şeylere faydası olur.
İçersen, he, içersen. He, he, he.
Denemedik. Tavsiye eder miyiz? Vallahi bilmiyorum ama çünkü şöyle çıkan su, yoğurt su ve normal su olduğu için bir sıkıntılı bir durum olacağını zannetmiyorum.
Ama bize bak, başkan geldi bize bir ırmaklıymış, Tökü'de mi oturuyordu?
Evet.
Vallahi bir yerde oturuyormuşmuş.
Evet.
Geldi böyle 5 kiloluk bidonla götürdü.
Evet.
Ben ayırt ettim şu temiz aktı şeye.
Evet.
Bir dona da doldurdum. Ben Allah razı olsun diyormuş. Ondan beri diyormuş böbreğim ağrımıyor diyormuş.
Doğru, doğru. Çünkü hani su kaliteli su.
He.
Peki süzdük. Ondan sonra süzme yoğurdunu aldık.
Ondan sonra süzme yoğurdunu ilane koydum.
Koyduk.
Yoğurdum.
Evet.
Hamur yoğuru gibi yoğurdum.
Öyle mi? Ha. Kaşıkla mı elle karıştırıyorsun?
Hamur yoğuru. Yok, elle karıştırın böyle hamur.
Onun sebebi ne Necibe teyze?
O da daha bir hamur gibi birleştirir birbirini.
Kıvamı alsın. Ha, kıvamı asması için.
He. Düzelir.
Evet.
Bazen var ya taş ağır gelir şöyle şöyle şey, daha fazla süzer, böyle kirtelir.
Evet. Evet.
Onları yoğurun böyle. Ondan sonra da herkiye kon, götürün satmaya.
Evet. Satmıyor. Evet sevgili izleyenler, şimdi süzme yoğurdun ve Yahşihan yoğurdunun serüvenini hızlıca anlattırmaya çalıştık. En büyük sıkıntılar bir, yem girdilerinin fazla olması, doğru mu? Yem girdilerinin. İki, hayvanlar, rahmetli babaannem şey derdi Necibe teyze, oğlum sırtını dağa daya, oğlum sırtını dağa daya. Ben rahmetliye sordum, babaanne bu ne demek oluyor? Oğlum hayvanlarını eğer dağda yaymazsan, meraya çıkartmazsan veya yaylada otlatmazsan zarar edersin.
Satmazsan.
Sırtını dağa dayamak oymuş. Şimdi doğru değil mi?
Doğru. Doğru tabii. Ayşem Hoca yayılıyordu. Bizim çocuklar da gidiyordu. O patlamada var ya.
Evet. Evet.
Ali ile Recep hayvan gidiyordu ırmak kenarında.
Irmak kenarında.
O patlamada İbrahim amcangilde çavdar almaya gittiler Meyrem ablanla.
Patlama. Haziran ayıydı değil mi?
Buyur.
Haziran'dı.
Vallahi hala Haziran mı neyse bilmiyorum.
Haziran'dı. He?
Altıncı ayın kaçıydı?
6. aydı doğru. 6. aydı. Çocukluğu.
Yaşar da 7 yaşında mıydı? Vallahi neydi?
Yahşi, bu cephanenin patladı.
He.
Sevgili izleyenler, Yahşihan da çok eski, biz de çocukluğumuzda 96'nın Haziran ayında burada büyük bir patlama oldu. Cephanelik var. Mühimmat Anadepo Komutanlığı onu söylüyor Necibe teyze. Hayvanlar otlatılmazsa ve yem dışarıdan gelmezse bir ekonomi için veyahut da hayvancılık için büyük bir zarar.
Zarar.
İki, insan faktörü. Yeni nesil hayvancılıktan uzaklaşıyor ve modern hayvancılığa dönmeye çalışıyor ama modern hayvancılığa döndükten sonra da Yahşihan yoğurdunun özelliği kaçıyor.
Aklar.
Doğru değil mi?
Doğru.
Anladığım kadarıyla bir de Yahşihan yoğurdunda hayvanın cinsi de önemli.
Cinsi aha bu.
Bu. Yani yerli ırkla Avrupa ırkının kırmasından doğan hayvanlar daha özlü süt veriyor. Bu da sütün kalitesiyle beraber şeye kaynaklanıyor. Yoğurdun kalitesine çıkıyordu.
Kalitesine.
Doğru söylüyorum değil mi?
Doğru.
Daha sonra da sevgili izleyenler, Necibe teyzenin anlattığı gibi en büyük faktörlerden biri de anladığım kadarıyla ateş Odunun da pişmesi ve kıvamını da pişirmesi.
Pişme.
Necibe teyze çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
İnşallah buradan izleyen vatandaşlardan Yahşihan yoğurduna daha sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
İşte bu yıl altyapı bittikten sonra biz daha sonra bu hayvancılık anlamında da projeler geliştirmeye gayret sarf edeceğiz.
Ya işte.
Üretmek lazım. Hep tüketim toplumu olduk. İşte bugün geldik, tavukları gördük. İşte bahçe var, inekler var. Yaş kaç?
51 doğumlu.
1951 doğumlu. Necibe teyze sabah 5.30-6'da kalkıyor. 4 tane hayvanına bakıyor, tavuklarını yemliyor, bahçeye bakıyor. Yeni nesil de 10'a 11'e kadar yatıyor. Kimsenin özel hayatına karışmayız. Ancak üretmeyen bir toplum yok olmaya mahkumdur.
Doğru, doğru. Yatamıyor biz kurban olduğum kuzum, yatamıyor.
Sen yatsan inek ağlar.
Alışmıştık.
Bağırır sabah acıktım diye.
Bu kalkıyor altıda, şimdi inek sağılmıyor ya.
Evet.
Bu yem vermeye gidiyor, altıda ben de kalkıyorum.
Evet.
Ben niye kalkıyorum?
<laughs>
Alışmıştık.
Çoğu zaman karşılaşıyoruz şurada. Ben gibi. <laughs>
Süt pişirecek zaman inek sağılırken da beraber kalkardık, sağardık.
Evet.
Bu yemlerini verdi, ben de geri hemen ocağa koy sütümü pişirirdim.
Evet. Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin.
Allah üreten toplumlardan eylesin bizleri.
Amin, amin ya.
Biz yerel yöneticilere de böyle sosyal farkındalık yapmamız gerekiyor.
İnşallah.
İlk bir başlangıç olur. Bize düşen ne varsa biz de yardımcı olmaya çalışırız. Özellikle hayvancılık konusunda çok önem verdiğim bir konu. Özellikle Yahşihan yoğurdun markalaşması konusunda da adım atmalıyız. Sevgili izleyenler, yeni bir konsept, yeni bir başlangıç, bir bitişin bir başlangıcı vardır. Kapı önü sohbetler dedik. Bugün Necibe teyzeye konuk olduk. İlk meslek grubunu hayvancılıkla başladık. Daha sonra diğer meslek gruplarına da gideceğiz. Necibe teyze çay için, sohbet için, sabahın köründe <laughs> çok güzeldi.
Çay da hora geçti hani. <laughs>
Emeğine, yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Çok zor. Elin önüne durmak çok zor.
<laughs> Evet.
Allah kolaylık versin.
Allah sizden de razı olsun. Biz hani siyasi anlamda ilçeye bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Bugün varız, yarın yoğuz.
Yarın yok.
12 tane belediye başkanı geçmiş. 12. belediye başkanı benim. Kimler geldi, kimler geçti.
Kimler geçti?
Önemli olan burada bir tatlı sohbet edebilmek. Şairin de dediği gibi hiç diyor ölüm kötü olsaydı diyor ölür müydü peygamber? Necibe teyze çok çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sevgili izleyenler senden de razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Beni dinleyip de geldiğiniz için.
<laughs> Allah razı olsun. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle Kapı Önü Sohbetlere bugün Bismillah dedik, başladık. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.